Şirketinizdeki kariyer yollarının yapılandırılmış olduğu ve çalışanlarınıza gidiş yollarının doğru aktarıldığı bir yetenek stratejisi belki de en büyük gereksiniminiz. Organizasyonel değişim, dönüşüm, büyüme ve yapılanma süreçlerinde olduğu gibi, organizasyonel küçülme gibi durumlarda da iş ilişkisi sonlanacak olan çalışanlarınızın bir sonraki kariyerlerine geçiş programlarının uçtan uca tasarım ve desteğini sağlama konusunda da outplacement hizmetlerimizle yanınızdayız. Ayrıca iş arayışında olan bireylerin de profesyonel kariyer danışmanlık hizmetimiz olan Kuzenime İş Bul'dan faydalanabileceklerini de eklemek isterim. Her gün kendisine, kuzenine, kardeşine, komşusuna, arkadaşına iş arayan pek çok insanla karşılaşıyoruz. En kıymetli C V'ler doğru hazırlanamadığı ya da doğru hamlelerle başvuru yapılamadığı için kaybolup gidiyor. Platformlar ya da iş arama siteleri bu kaosta güven yitiriyor. İş arama süreci zorlayıcı olabilir ama yalnız değilsiniz. Daha motive ve profesyonelce iş aramak isteyen kuzenleri daha bilinçli şekilde desteklemek için Kuzenime İş Bul hizmetimizi sizlerle buluşturuyoruz. Kendinize ya da kuzeninize vereceğiniz güzel bir hediye. BrainArt H R olarak gücümüz, uzmanlığımız ve adanmışlığımız ile yanınızdayız.